Yok yani hani yanıyor, göz göre göre yanıyor yani. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Allah'ım yarabbim.
Arazilerimiz tümü yandı. Umudumuz, her şeyimiz bitti.
Bırakamayız ki bunları, en sonuna kadar savunacağız. En sonunda artık denize atacağız kendimizi.
Sanki bir çocuğumuzu kaybetmiş kadar acı duyuyorum ben şimdi. Her şeyimiz gitti, yok oldu gitti.
Kendi canımıza inan düşünmüyorum ya. Hadi onu geçtim. Olay yangın değil. Esas şimdi yangından sonraki mücadele.
Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.